Güzel dizeler, bu duygusal şiirler için.
Dokunabildimse.
Çok hem de çok yüreğimize fazlasıyla dokundu.
Evet. Çok teşekkür
Ee, teşekkürlerimi sunuyorum sana.
Efendim, sinevizyonu beğendiniz mi?
Hayran, onu ağlıyorum zaten. <laughs>
Unuttuğunuz bazı kareleri yakalayabildiniz mi? Tekrar hatırlama imkanınız oldu mu?
Kesinlikle, kesinlikle. Fakat o kadar güzel kim siz hazırladınız?
Ben hazırım.
Ay, o, yani böyle bir şey olamaz gerçekten.
Evet.
Acaba
Çok anlam.
Hanım, bir anı anlatabilir misiniz?
acaba bizim milli damat Asım Ekren'le evliydi. Onu hiç göstermiyorsunuz. Acaba bir kırgınlık mı var yoksa?
Yo, <laughs> nereden kırk rahmetli oldu. Nur içinde yatsın.
Ha evet.
Tabii ikinci evliliğimi Asım'la yapmıştım.
Tabii.
Zaten iki sene sürdü, sonra ayrıldık.
İki kere. İki kere evlendiniz.
E, İki kere. İki kere evlendiniz de.
Hayır, biri nişanlık, ayrılık, sonra evlilik oldu.
Aa, aa, iki kere evlenmişsiniz yazıyor burada.
Ha. Kader bizi bir araya getirdi.
<laughs>
Aa,
Ondan sonra e, yalnız tabii sanat hayatında önemli olan Yusuf Sezgin'le olan evliliğim
Evet.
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 çok uzun sürdü. İlk aşk.
Evet.
Onun kıymeti başka.
Evet. A- Altın Portakal
Ya.
Çocuğumuzun babası.
Altın Portakal ödülünü almıştınız. Son Kuşlar filmi için. Halen size duruyor mu? O ödül.
Durmaz mı?
Bravo.
Aa,
Aa,
Çok güzel.
durmaz mı?
nereye gider o ödül <laughs> sence? Ay ben şaşırdım zaten ödül aldın, ödül aldın dediler. Gel Antalya'ya, mümkün değil dedim. Bütün hepsinin arkadaşların, yani ablalarımız bizden öncekiler, herkesin filmleri girmişti. Ben hiç tahmin etmiyordum doğrusu. Ama e, ondan sonra da ben bu işi ciddiye almaya başladım. İlk önce çok tepeden baktım. Yanaşmadım. Ya ben yapamam dedim. Şu dedim, bu dedim. Aa, Yılmaz Güney sayesinde ben sevdim bu işi. Anladım daha doğrusu. Ne olduğunu, yani oyunculuğun ne olması, nasıl olması gerektiğini o anlattı bana. Dedim gerçekten onu da film çekince beraber olay buymuş dedim. Beni izle diyordu hep. Beni izle, beni izle. İyi oyuncu olmanın sırrı da empatiyle gelişir. Ee, şeyin dediği gibi Stella Adler de öyle yazar.
Evet.
Stanislavski de öyle yazar. İçten dışa, dıştan içe. Bu çalışmaları hep işte o kitapları okuttu.
Dıştan içe, evet.
Ondan sonra da e, ödül gelince meslek haline geldi. Hem okul hem sinema bir arada gibi.
Peki efendim, şimdiki dizilerde oynayan oyuncularımızdan hayranlıkla izlediğiniz birileri var mı?
Aa, vallahi var. Çok iyi oyuncular var yalnız çocuklar.
Hangi dizi efendim?
Ben çok beğeniyorum bazılarını ama.
Gelemedi. Yaşlı.
Efendim?
Annem bin dokuz yüz kırk iki doğumlu gelemedi de ona gösteriyorum canlı.
Ay canım nasılsınız?
Huriye. Efendim bin dokuz yüz seksen
Eh,